Elazığ Baskil doğumluyum. Daha önce İstanbul'da, Malatya'da, Muğla'da, Nevşehir'de, Antalya'da, işte Balıkesir'de, Elazığ'da ee, çeşitli departmanlarda çalıştım. İşte kebapçılık, sulu, sulu yemek, meze, döner, fırın, lahmacun, pide. Vallahi genelde hep et önemli falan diyorlar. Bence sanat önemli. Lezzeti veren sanattır. Herkesin eliyle lezzet olmaz. Lezzetin simge, simgesi sanattır. Sanat olmadan lezzet olmaz. Bunun için emek lazım, bilgi lazım.